Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii çok anlamlı bir yerde aslında bu organizasyonu yapıyoruz. Eğitim çok önemli, Sayın Rektörüm de bahsetti. Toplamda otuz beş bin öğrenciyi ağırlayan kadim, kıymetli bir şehirde yaşıyoruz. Ve eğitimin ne kadar önemli olduğunu her fırsatta, her geçen gün daha da iyi anladığımızı düşünüyorum. Bu kitap fuarı, hani denir ya, gözlerin kör, kulakların sağır oluşu. Bunları ortadan kaldırmak için, gönül kapısını açabilmek için bu kitaplar ve bu kitapları yazan kıymetli yazarlarımız toplumun ilerlemesi bakımından, bize önderlik etmeleri bakımından çok anlamlı ve çok önemli. Tokat kadim ve kıymetli bir şehir. Rektörüm dediği gibi eğitime hassas, duyarlı ve ilgili bir şehir. Burası gönül şehri, burası kin tutmayan şehir. Hıdırlık biliyorsunuz, Selçuklu yapımı bin iki yüz elli yılında yapıldı ve Gıyasettin Keyhüsrev tarafından yapılan bu Hıdırlık Köprüsü üç oğlunu birleştirmek için yapıldı. Bu ne demek? Burası gönül şehri demek. Gönülleri birleştiren şehir demek. Gönüller sadece köprüyle birleşmez, kitapla, ilimle, irfanla birleşir. O yüzden biz bunun kıymetini çok iyi biliyoruz, anlamını çok iyi biliyoruz. Tokat bunun anlamını çok iyi biliyor. Kitap günlerimizin hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum.